Evet sevgili dostlar, şu anda burcu burcu kokan, kaç yüzyıllık olduğunu bilemediğim bir sedir ağacının bulunduğu yerdeyim. Gördüğünüz gibi zannedersem bizim güzide çobanlarımız burada ısınmak için bundan yararlanmış biraz. Kesmişler. İnanın şu anda harika, mükemmel bir sedir ağacı kokusu var. İşte bu da bu sedir ağacının kökü. Artık kaç yıl olmuş kesileli bilemiyoruz. İşte şu gördüğünüz, bakın şunlar. Bu çıkardığımız, of, orijinal bir kokusu var. Bu gördüğünüz sedir ağacının kökü daha önceden kesilmiş. İşte meşhur sedir katranı, kara hekim dediğimiz sedir katranı, bu gördüğünüz köklerin bu şekilde sökülüp çıkarılıp ince ince kıyıldıktan sonra geleneksel usullerle atalarımızın, dedelerimizin yüzyıllardır yaptığı yöntemleri kullanarak sedir katranı elde ediyoruz. Doğadan elde ettiğimiz gibi kullanıyoruz ve buna ihtiyacı olan müşterilerimize ulaştırıyoruz. Bakın şöyle coğrafyayı görüyorsunuz. Doğayı görüyorsunuz. Çok yüksek rakımlı yerlerdeyiz. Toroslarda son noktadayız. Böylece siz değerli takipçilerimize de sedir ağacının köklerini, köklerini, gövdesini, Dallarını ve yapraklarını sizin için çekiyoruz. Doğaya çıkamayan kardeşlerimiz için sedir ağacı nedir, katran ağacı nedir, kamalak ağacı nedir? Sedir katranı hangi ağaçtan yapılır, ham maddesi nedir? Bunu onlar için çekiyoruz, gösteriyoruz. Eğer çektiğimiz videolar sizin için faydalıysa lütfen beğenmeyi, dostlarınıza, sevdiklerinize tavsiye etmeyi unutmayın. En önemlisi bu sedir ağacı köklerinden, işte bunlardan yapmış olduğumuz orijinal sedir katranlarımızdan da almak isterseniz bize ulaşabilirsiniz. Erdemli Organik YouTube kanalımız, TikTok sayfamız ve Instagram sayfamızdan bizlere ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. Doğada kalın, doğal kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere.